Sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Beyhanın Dünyası'na. Bu videomda sizlerle bebeğimizin bacaklarını yapmıştık. Ayağıyla bacağını. Bu videomda da kollarını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Birbirimize destek olalım arkadaşlar. Birlikte büyüyelim. Şöyle başlıyorum parmağımız, kolumuzu. Şöyle sihirli halkamı yaptım. 6 sık iğne yapıyorum içine. 1 2 3 4 5 6. Şöyle sıkıştırıyorum. Üzerine bir çift yaptım, bir sıra yaptım. 7 sık iğnem var arkadaşlar. 7 sık iğnemi bir 3 sıra dönelim. 2, şöyle 2, 4, 5 sıra ördüm arkadaşlar. Şöyle 7 sık iğnemi 5 sıra ördüm. Bunu böyle bırakıyorum. Tekrar sihirli halka yapıyorum. İçine 6 sık iğne. 1 2 3 4 5 6 sık iğne yaptım. Üzerine 6 tane çift yapacağız arkadaşlar. Her sık iğnenin üzerine çift batıyoruz. 12 sık iğnemiz oldu. Üçüncü sıradayız. Bir tek bir çift yapıyoruz bu sıramızda. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde örelim. 18 sık iğnemiz oldu. 4 sıra örelim bunu. 4 sıramı ördüm. Şimdi tam şuradan bittiği yerden 1 şuraya 1 2 Şuradan ikinciden batıyorum. Bir de buradan batıyorum. İkisini bir ördüm. Şurada bir tane var. Bunu da ördüm. İki tane ile şöyle baş parmağımızı birleştirdik. Devam ediyorum. Şöyle parmağına geldim. 2, 3, şöyle şunu aşağıdan alıyorum. Burası tam bitme yeri, açılmasın diye. 4, şöyle şuraya da battım. 5 sık iğnem ördüm. Şöyle devam ediyorum. Parmaktan 5 sık iğne, 7 sık iğnemizde 2 tanesini ekledik. 5'ini ördüm şimdi. Kalan 5'i. Sıra sonumuz şurası olacak. 21 tane sık iğnem var. Şimdi burası sıra başım. Şöyle şurası ama sıra başım şöyle şuraya katladım. Burası baş parmağımın yanı. Hemen başlarken bir tane kesiyorum. 1, 2, 3 ördüm. Tekrar bir tane kestim. 1, 2, 3 ördüm. Bir kestim. 1, 2, 3 ördüm. Bir kestim. 1, 2, 3, 3, 4 ördüm. Tam burası. Şu ipimi alıyorum şuraya.
17 sık iğnem kaldı. Bir sıra örelim. Bir sıra ördüm. Bu sırayı CC yapıyorum. İlmek kaydırma şu, pardon, ilmek kaydırma şöyle CC. Bu sıramızı böyle bu şekilde örelim. Sıra boyunca biraz bol örelim. Çok sıkı yapmayalım. Bir dahaki sırada yapması zor oluyor. Şöyle 17 sık iğnemizi bir sıra ilmek kaydırdık. Şimdi düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar sıramızı. Bir sıra ördüm. İlmek kaydırmanın üzerine bir sıra ördüm. İkinci sıradayım. 1 2 bir çift yapıyorum. 1 2 3 bir çift yaptım. 1 2 3 4 yaptım. Bir çift yaptım. 4 tek yaptım. Bir çift yaptım. 20'ye tamamladım arkadaşlar sık iğnelerimi. 20 tane sık iğnem oldu. Elbisemin rengine geçiyorum. Şöyle bununla ilmeğimi aldım. Pembeyle tamamlıyorum. Hemen yanına şöyle ilmek kaydırdım. Bir zincir çektim. Aynı yerine battım. Devam ediyorum. Şöyle ipleri ortasına aldım. Ördüm birkaç tane. Keseceğim şimdi fazlalık yerlerini. Şöyle son ilmeğime geldim. CC yapıyorum şöyle. Devam ediyorum örmeye. Bir sayacağım ilmeğim kayboldu mu diye. 20 sık iğnem olacak. Şuraya ben şu ipimi şuraya yerleştireyim.
3 sıra örelim arkadaşlar. 3 sıra, 4 sıra sayalım. Hem 20 ilk sıramızı sayalım. 20 sık iğnemiz varsa, yoksa bir tane çoğaltırız. 3-4 sıra örelim. Şöyle zincir çektim. Burada tam pembe ile bu ten renginin ikisinin birleştiği yer arası. Şöyle çekiyorum, şöyle sabitledim. İkisinin tam birleştiği yerden arkadaşlar şöyle bir pembe oluyor, bir de krem. Bu şekilde böyle bu sıramızı bu şekilde örelim. Üzerinden şöyle şöyle CC yaptım, birleştirdim. Şöyle bunları iç tarafa çekeceğim. Şöyle bu şekilde elbisemizin uç kısmı oldu. Ben şimdi bunu içine dolduracağım. Burada 3 sıram var. 3 sıra örülmüş. 6 sıra daha örelim. 9 sıraya tamamlayalım arkadaşlar. İçinde dolduralım. 9 sıra ördüm. Şimdi bir tane çift yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane ördüm. Bir çift yapıyorum. 22 sık iğnem oldu.
Sıra başım şurası. 22 sık iğnem oldu. 22 sık iğnemi 6 sıra örelim arkadaşlar. Şöyle kolumuzun birini ördük. İçinde doldurdum. Bir tane daha yapalım bunun gibi. Arkadaşlar şimdi bacaklarını birleştireceğiz. Şu şekilde. Şimdi ipim burada benim. Şöyle döneceğim. Bu ortaya kadar geleceğim. Şöyle ortalarından birleştireceğiz. Örüyorum şöyle. Şu ortaya geliyorum. Tam şöyle düz tuttum bacakları, ortası şöyle ortaya geldim. 2 zincir çekiyorum buradan. 1, 2 ve şunun tam ortasına şöyle yaptım. Tam orta ilmeğe battım ve ayağımın etrafını dolaşıyorum arkadaşlar. Şöyle dolanalım. Tam buraya dibine de battım. 25 sık iğnemi ördüm. Şimdi buradan iki tane sık iğne öreceğim. Bir tane ördüm. Şurada ikincisi. Şöyle ikinciyi ördüm. Buradan şimdi 25 sık iğnemizi gene örüyoruz. Bacağından öbür bacağına geçtik. 25 sık iğne örelim. Ortadaki iki sık iğnemizi de örelim. Şöyle zincirin üzerine yani iki tane zincir çekmiştik.
Şöyle arka tarafa kadar ön şöyle şöyle şuraya kadar örelim arkadaşlar. Şurada şöyle. Arka kısmı geldim arkadaşlar. Şimdi bu iki tane ortaya iki zincirden bu tarafta bacakta iki zincir ortada, iki ilmeğim ortada. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğnem var. Burada şimdi bu arada bacak tarafında. Şimdi bir çift yapıyorum hemen burada. Bir tek yaptım. Tekrar bir çift yapıyorum. Bir tek yaptım. Pardon, şimdi buraya değil de hemen yanındakine yapacağız. Şimdi buraya yapacağız. Bir çift. 7 ilmek var burada şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'nin içine yapıyorum. Bir çift yaptım. Bir tek yapıyorum. Bir çift yaptım. Bir tek yapıyorum. Bir çift yaptım. Bir tek yapıyorum. Yine bir çift yaptım. 4 tane artırdık arkadaşlar burada. 4 artırma yaptık. Ortadaki iki taneyi örüyoruz düz. İki taneyi. 1 2 2 tane. Şimdi hemen yine çift yapıyorum. Bir çift yaptım. Bir tek yapıyorum. Bir çift yaptım. Bir tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bir tek yaptım. Tekrar bir çift yapıyorum. 4 tane çiftimiz olacak. 1 2 3 4 tane. Bu şekilde 4 tane çiftimiz oldu. 8 sık iğne artırmış olduk arkadaşlar. Şimdi bunu 9 sıra şuraya ben yana iplik takacağım. Sıra başı yapayım orayı. 9 sıra örelim arkadaşlar bu şekilde.
Ben 9 sıra demiştim ama ben bayağı bir ördüm. Şimdi birinci sıra şurası. 1, bunu da sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 sıra ördüm. Tam şimdi şöyle katladım, ortaladım burayı. Arka taraf burası. İşaretimi buraya taktım. Bir ilmeğimi ördüm. Hemen bir tane kesiyorum. Bir kesiyorum. Bir tek örüyorum. Tekrar bir kesiyorum. Bir tek örüyorum. Bir kesiyorum. Üçüncü kesmem oldu. Bir tek ördüm. Bir tane daha kesiyorum. Dördüncü kesmem. Bir tek ördüm ve beşinci kesmem. Şöyle bu tarafta beşinci kesmem oldu. Bir tane arada yine örüyorum. Devam ediyorum. Bu taraftan bir kesmem, bir tek ördüm. İkinci kesiyorum. Bir tek ördüm. Üçüncü kestim. Tekrar bir tek ördüm. Dördüncü kestim. Tekrar bir ördüm ve beşinci kestim. Şöyle arkadaşlar, arkada 10 tane kesmiş olduk. Şöyle. Sıra başımıza gelelim. Şöyle kesme yapmadan örüyoruz düz bir şekilde. Kesmelerden sonra kalan sık iğnelerimi ördüm. Bir sonraki sıradayız. Bir sonraki sıramızı bir sıra düz bir şekilde örelim. Hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örelim. Bir sıra ördüm. Kalan sık iğnem 51 sık iğnem var burada şimdi. Şimdi elbisenin rengine geçiyorum. Şöyle aldım. Elbiseyi rengiyle tamamladım. Şöyle yanındakine şöyle ilmek kaydırıyorum.
Şu şekilde. Sonra böyle devam ediyorum. İlmeklerimi araya aldım. Keseceğim. Şöyle. 51 sık iğnemizi 3 sıra örelim arkadaşlar. Elbisenin renginden 3 sıra ördüm. Şimdi şöyle bu ortadaki sıra şöyle. Şurası bakın arkadaşlar böyle. Ondan tam birleşme noktası yani. Şöyle birleştirdim. Bir zincir, bir sık iğne yapıyorum gene. Ve iki zincir çekiyorum. 1 2. Şimdi aynı yere batıyorum. İkili trabzan yaptım. Şimdi yanına bir trabzan yapacağım. Burası geçiş noktası olduğu için tek trabzan yaptım buraya. Şuraya ikili yapacağım. Bir tekli bir çiftli yapalım. Böyle tam şurası arkadaşlar, şurası şöyle iki rengin birleştiği yer burada. Katladım. Şöyle birini tek yapmıştım. Şimdi çift yapacağım. İkili trabzanımız şöyle. Yanındakini tek yapıyorum. Bir sonrakini çift yapıyorum. Bu şekilde trabzanlarımızı yapalım bir sıra. Bir tek bir çift, bir tek bir çift trabzan yapalım arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Video bayağı uzadı. Şimdi yüklemekte bayağı bir zorlanıyoruz. Hepsini yapsam olmayacak.
Bu videomda kollarını bir de bacaklarını birleştirdik. Şu elbisesine başladık. Videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. 20 dakikayı geçti. Hepsini yapsak olmayacak. Kalan kısımlarını bir dahaki videoda yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.